Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bu güzelim saati tanıtacağım. Üzerinde böyle, evet, şimdi bu karakterlerden bahsedeceğim. Böyle karakterler var ve başkaları da çıkabilir. Bana bilmediğim karakter bile çıktı. Yani bu Fury'ler falan var. Bazı şey diyecekseniz tam detaylı göstereyim. Şöyle bir şey var. Açılıp kapanabiliyor. İçi böyle değil normalde. Bir şeyler atabiliyor bakın. Şimdi bunun aynısından gördüyseniz. Şöyle gözükmüyor ama gözüktü. Tam attığım anda pauza basıp görebilirsiniz. Işığın geldiği yer tam şurada. Böyle bir simgesi var. Bu tam da çıkabiliyor da ben çıkarmadım. Şurası var. Şuradan ses geliyor. Yani geldiği yer böyle, attığı yer bu kısım. Böyle arkadaşlar şu yerden de şöyle çekiyorsunuz, geliyor. Ve bunları tam bastırırsanız bir parçaymış gibi oluyor. Sanki onun parçasıymış gibi. Mesela bakın, onun parçası gibi hareket etti ama tam olmadı. Neyse, siz tam bastırırsınız. Şimdi ona gerek yok. Bakın. Heh. Şimdi gizli özelliği geçelim. Biliyorum arkadaşlar çok karanlık olduğunu. Bakın arkadaşlar, bunlar küçücük bir ışık kaynağında karanlıksa parlayabiliyor. Evet. Böyle bir özellik de var. Figürleri zaten gösterdim. Fırlattığı şeyleri de gösterdim. İçi böyle. Onu da göstereyim. Buradan şöyle küçük bir, çok karanlıksa sadece küçücük bir ışık kaynağınız varsa tam yanına götürün. Orada çok güzel de parlıyor. Size göreceksiniz. Ya şöyle. Bir de ben bunu tam tam bir parçaymış gibi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı. Görüşürüz. Bye.